Eylemiş katar katar, sürgünlere düşen benim. Göç eylemiş katar katar, sürgünlere düşen benim. Deyin dersin ateş olup deyin dersin.
Sen başla. Hayat. Kırık psikolojisi.
Ha.
Zonê ma qeş.
Zonê ma qeş kon, he. O ki se bike, o ki çito bikero, ma Tuncelî nêdayım. Ma davra sekaten her her de ma Tunceli Tunceli ma o ki se bike ma devam keyim. Ma ci nêdayım Tunceli. Ma vaznêm yani. Ya. Ne vaziyim?
Ne var canım, istemeyiz Allah Allah.
Kayma istemiyoruz biz. Ne vaziyim hatta kaymanın?
O, onlar bizi gönderse biz yine istemeyiz ha.
Kayma tabi ne vaziyim ha?
Ha şimdi gittiler yine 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 gelir. Onlar, onlar ne yapsa ne yapsa yapsınlar. Burayı kimseye AK Parti kesinlikle burayı alamaz. Giremez yani. Bunun kafasına soksunlar artık. Bir gideriz bin geliriz. Onlar şey yapsın. Artık o kadar doluyuz ki her tarafa kayyum atıyorlar ya. Evet giremiyoruz. Ya ben niye tu gelmişim İstanbul'dan buraya gelmişim. Burada rahat gezemiyorum. Her tarafa barikat kurmuşlar. Ben niye kendi memleketimde rahat gezemiyorum? Gidiyorum köyüme, köyümde rahat gezemiyorum. seksen sekizden seksen sekizden ben daha önce neler çektim ben burada ya, artık yeter yani yeter.
Diye yani hani bu kayyumları atıyorlar. Sünni kesimlerine atmıyorlar. AK Partiler niye kendi belediyelerine kayyumları atmıyorlar? Özellikle niye yani hep bizim olsun Tunceli, Dersimler hep. Evet edeceğiz. Sonuna kadar direneceğiz. Belediyemizi onlara vermeyeceğiz. Sonuna kadar direneceğiz. Kayyumları da biz istemiyoruz. Kesinlikle kayyum istemiyoruz. Biz kesinlikle kayyum istemiyoruz. Sonuna kadar direneceğiz. Belediyemizi de vermiyoruz. Yani burada bekleyeceğiz. Sonuna kadar bekleyeceğiz. Kayyumları istemiyoruz. Kesinlikle istemiyoruz. Direneceğiz sonuna kadar. Yanlış bir şey yani. Kayyum yanlış bir şey.
Yani bu Tunceli için, Tunceli, Dersim için bir haksızlıktır, büyük bir haksızlık. Kesinlikle biz istemiyoruz kayyumları yani.
Evet, gasp edildi. Biz kayyum istemiyoruz. Biz başkanımızdan memnunuz. Biz başkanımızı geri göreve istiyoruz. Elimizden geleni de yapacağız. Dersim'i kayyuma vermeyeceğiz. Ne bileyim, Dersim'i otuz sekizden beri zaten Dersim katledildi. Şimdi de tekrar otuz sekize çevirmek istiyorlar. Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Direneceğiz. Direneceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Belediyemizi vermeyeceğiz kayyuma.
Ben irademe sahibim. Ben oy veriyorum. Ben çünkü bu oyumu verdiğim için bunların beni yönetmesini istiyorum. Çünkü benim başkanım. Şimdi böyle gelip kayyum atanmasına karşıyım. Yani yıllardır bu baskıya, bu şeye hep karşıyım. Yani burada kimse bir şey yapmıyor. Herkes her şeyi, e, vergisini, her şeyini düzenli ödüyor yani. Kimse halka bir şey, devlete karşı bir şey yok. Yani böyle yapılmasına da hep karşıyım. Yani devlet öyle istiyor. Ortalığın karışmasına, halkı huzursuz, halkı mağdur, halkı içeri atıyor. Yani küçük bir şeyde hiç sesinizi çıkarmayın diyor. Baskı. Evet, küçük hiç yani yani küçük bir eylem bile yapmıyorlar, bırakmıyorlar yapsınlar. Evet, evet de benim bir demokratik hakkımdır yani. Ben bir e, anneyim. Yani ben bu ülkede benim çocuğum var, torunum var. Yani güzel bir ortamda yaşamasını istiyorum. Ben bu baskılı ortamı istemiyorum yani. Yani bir de hiç e, ortada bir şey yok yani. Dersim zaten e, yani Türkiye'nin şeyidir yani. Baş şeyi yani. Önce baskıyı burada şey yapıyorlar. Çünkü burada insanlar iradesine sahipler. İra, yani verdiği oyun arkasındalar. Başkanın arkasındalar. Ben mücadeleme yani destek veriyorum yani. Akşam da geldim. Yanındaydım on bire kadar. Yani kötü bir şey ya. İnsanların şeyini zorla alıyorlar. Yani gelip senin zorla elinde ekmeğini alıyorlar. Senin düşünceni alıyorlar, hakkını alıyorlar yani. Kayyum bu yani. Öyle değil mi? Yani senin bütün senin düşünceni alıyorlar elinde. Kayyum bu. Yani bunu da
Belediyenin halkın belediyesidir. Yani yanlış, çok yanlış bir şey yapıyorlardı. E çocuklarımız üniversiteyi bitirmişler, sokağa çıkamıyorlar. Yani iş yok, aş yok, bir şey yok. Bir şey söyleseler hemen cezayı yapıştırıyorlar. Çocuklar direkt cezaevine. E burası da şimdi bu, bu belediye, belediye halk seçmiş. Bunlar seçmemiş.
Yani yanlış yapıyorlar, çok yanlış. Yer geç yani yıl, yıllar arada geçse, bin, bin sene geçse, bin kayyum, kayyum atsalar yine bu belediye halkın belediyesidir. Kimse bir şey yapamaz. Tayyip Erdoğan hiçbir şey yapamaz. A- AKP. Yani çünkü halkın belediyesidir. Halk bu- bunun arkasındadır. Bunu halk seçmiş. Bunu halk seçmiş. Yani devlet seçmemiş. A K P seçmemiş. Tabii ki mücadele ederiz. Ben hakkımı savunuyorum. Ben bir kadın olarak tabii ki hakkımı savunuyorum. Bariyerleri döküyorlar. Bin sefer yapsalar da bir şey olsa da iki bin on altıdan beri, iki bin kaçtan beri bu kayyumları atıyorlar. Hani mücadele devam ediyor. Kim belediyesini bırakıyor? Mardin bırakıyor mu? Esenyurt bırakıyor mu? Urfa bırakıyor mu? Hiç kimse de bırakmaz. Burası hiç bırakmaz. Çünkü bu belediyeyi halk seçti. Halkın belediyesidir. Yani yanlış yapıyorlar. Kime yapıyor? Bana mı yapıyor? Herkes açtır, susuzdur, yoksuldur. Millet ekmek bulamıyor. Onlar, o paralar nerede? Paralar hep onların cebinde. Vergileri dayatıyorlar. Elektrik faturaları öyle, su faturaları öyle, doğalgaz öyle. Yani haya-, milletin hayatını zehir etmişler. Zehir etmişler insanların hayatını. Bir şey söyleyemiyor. Yani ufak bir şey söylese direkt cezayı yapıştırıyorlar hemen cezaevine. Yani çok yanlış yanlış şeyler yapıyor.